Moke rakip yarı alanda Atiker Konyaspor. Eren. Eren ortasını yaptı. Ömer Ali ve gol! Ömer Ali Şahiner on sekizinci dakikada ev sahibi takım öne geçiyor. Kendisini unutturdu ceza sahası içinde Ömer Ali Şahiner. Kafayı vurdu, golünü attı Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali Şahiner'e de başsağlığı dileklerimizi iletelim. Dün dedesini kaybetti. Bugün sahada golden sonra da zaten aşırı bir Bu...
Başı sağ olsun.
sevinç yaşamadı. Caner. Paulo Henrique'ye savunmanın müdahalesi yok. Paulo Henrique, kaleci Serkan. Müthiş kurtarış. Savunma topa müdahale edemiyor. Paulo Henrique çaprazdan şutunu çekti. Serkan. İki hamlede müthiş çıkardı Serkan Kırıntılı. Ali Turan. Pasını aktardı Ali Turan. Fofana kontrolü sağlıyor. Fofana çok iyi döndü. Fofana çizgide gidiyor. Fofana yerden pas. Sekti top Patrick Eze. Eze ve gol! Patrick Eze! Fark ikiye çıkıyor. Golde Fofana'nın payı büyük. Oyuna girdi, golünü attı Patrick Eze. Atiker Konyaspor atakta Patrick Eze. Eze'den derin bir pas düşüncesi Ömer Bayram. Vedat Bora koşuyor. Luka çıktı. Vedat Bora yerde kaldı, penaltı. Vedat Bora yerde, penaltı. Penaltı kazanıyor Atiker Konyaspor. Üçüncü gol şansı. Skubic geliyor. Skubic! Direğe takıldı Skubic. Penaltı kaçtı. Üst direk ve top dışarıda. Fofana bastı topa. Fofana rakibinden kurtuldu. Maç da sona erdi.